Aç mısın? Suzan. Efendim? İyi oldun emin misin sen? Ben pek emin değilim de. Ya ben bir kadın olarak Nebahat'in bu adamın bu oyunlarına devamlı gelmesine gerçekten çok üzülüyorum. Ya başka bir şey yok bir tek bu. Vallahi Nebahat'cığım yemeklerin hepsini senin zevkine göre seçtim. Böyle daha light ama lezzetli yiyecekler hepsi. Ayrıca niye light? Onu da anlamak mümkün değil. Sanki ihtiyacım varmış gibi ya. Ama ama işte demek ki alışkanlık. Öyle değil mi? Teşekkür ederim Akif. Vallahi bugün çok centilmensin. Her zaman. Her zaman. Ben senin için her zaman centilmenim. Ne boşum. Hadi yesene sen de. Ya yiyeceğim. Yiyeceğim ama vallahi masayı ben net bir şekilde göremiyorum ki. Ne boşum çünkü karşımda güzelliğinle gözlerimi kamaştırıyorsun ışıl ışıl be. Patlatalım mı biz bunları? Nasıl yani? Romantik gecelerini bozabilirim. Gerçekten yapabilirim böyle bir şeyi. Ben şalteri indirip geliyorum. Aa, Ahmet. Ahmet saçmalama. Aa, çocuk gibi ya. Lan. Ne oldu? Sürpriz falan mı geliyor yine? Yo, benim sürpriz bu kadardı. Ne boş. Bu elektrik kendi kendine kesildi. Ya olacak iş mi Allah'ını seversen ya? Ya ne güzel hazırlıyorum, ne diyorum, gözlerim kamaşlı diyorum. Şahane bir sürprizimiz var. Elektrik gidiyor ya. Olacak şey değil ya. Ne yapalım? Karanlık da artık. Gördüğümüz kadarıyla yiyeceğiz Akif. Baktım. Bu mışığı. Romantik diyelim. şöyle Şu edeyim, tavuktur inşallah. Biraz da sen uğraş bakalım Akif Efendi. Hadi gidebiliriz. Ama sen çocuk musun ya? Koskoca adamın yaptığına bak. E, sen gül diye yapıyorum bunları. Ayrıca benim içimdeki çocuk hala yaşıyorsun sancım. <laughs> evet, evet. Fark ettim. Hala çocuğum, hala eğlenceliyim ve hala çok yakışıklı adam adamım. <laughs> Hı Kesinlikle öylesin. Nasıl yani? Değil miyim? Öylesin, öylesin. Tamam, tamam. Ne? Hadi gidelim uzun. Hadi gel. Hadi. <laughs> Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.